Merhaba arkadaşlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Cumanız mübarek olsun. Allah'ım yuvanıza huzur, mutluluk versin, bereket versin sevgili arkadaşlarım. Bugün sardunyalar, sardunyalarımla geldim. Biraz tozlanmışlar. Onları yıkayacağım. Yıkadıktan sonra kürlerini vereceğim arkadaşlar. Bugün bakım yapacağım. Bakım günü geldi artık. Bayağıdır bunların bakımını yapmadım sevgili dostlarım. Önce bir yıkayacağım. Sardunyalarım tozlanmış. Ee, yıkayınca daha güzel nefes alıyorlar arkadaşlar. Canlanıyorlar. Bunları ara ara böyle yapıyorum sevgili dostlarım. Bunların da banyoya ihtiyaçları var. Yapraklarında toz oldu mu sevgili dostlar nefes alamıyorlar bunlarda. Böyle güzel güzel coşacaklar inşallah. Çiçekleri bir yandan açtı, bir yandan soldu. Başlamışlar açmaya arkadaşlar sardunyalarım. Şöyle bir güzel yapraklarını yıkayalım. Ee, suya da ihtiyaçları var. Hem suyunu almış oluyorlar. Hem de yaprakları temizleniyor. Nefes alıyor arkadaşlar. Her tarafı tomurcuk arkadaşlar. Şuraları tomurcuklanmış. Şu beyaz sardunyamı çok seviyorum. Bunun her tarafı tomurcuk. Kökü altlarından bile tomurcuklar vermiş sevgili dostlarım. Güzel yıkansınlar. Oh, mis gibi oldular. Bunlarda tomurcuklanma yok arkadaşlar. Bunlar benim bu sene ürettiğim sardunyalarım. Şöyle bir sararan yapraklarını alıyoruz arkadaşlar. Altlarında gördüğünüz gibi sevgili dostlarım sarımsak koyuyorum. Bunları kışın, genelde kışın koyuyorum sarımsakları. Antibiyotik görevi yapıyor.
Şunları daha yeni ektim arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne kadar güzel tutmuş. Ee, küçük küçük yapraklar vermeye başlamış. Fazla bir süre olmadı. Şunu şuraya koydum. Kırılmıştı. Şuraya ektim. Gayet güzel tutmuş. Şimdi ben bunlara e, bir kür hazırladım arkadaşlar. Onu vereceğim inşallah. Arkadaşlar şimdi e, bugünkü kürüm odun külü arkadaşlar. Odun külünü hazırladım. Ee, üzerine şöyle bir iki litre, üç kaşık küle iki litre su koydum arkadaşlar. Ee, bildiğimiz odun külü. Mesela ben bunu e, şeyden aldım. Mangaldan aldım. E, bunu şimdi çiçeklerime vereceğim arkadaşlar. Şöyle küller altına indi. Bunu bütün bu sardunyalarımı vereceğim sevgili dostlar. Odun külü e, arkadaşlar böceklenmelere karşı da etkisi var. Böceklenmeyi önlüyor sevgili dostlarım. Fosfor vitamini var. Birçok şeylere yarıyor. Ha bilmediğim şeylere yarıyor arkadaşlar. Hepsinin isminden söyleyemeyeceğim. Yani ben bunu deniyorum böyle. Yapıyorum bütün hemen hemen bütün çiçeklerime. Bunlar arkadaşlar meyvelere de veriliyor. Meyve ağaçlarına da veriliyor sevgili dostlar. Hiçbir zararı yok. Evet arkadaşlar, bugünkü bakımımızı da yaptık. Sardunyalarımın bakımını yaptım sevgili dostlar. Ee, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Sevgili dostlarım, sizin desteğinizle inşallah yoluma devam edeceğim. Ee, desteğiniz olmazsa tabii ki edemem. Ee, destek olup olmayanlar herkese teşekkür ediyorum. ediyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.